Selam dostlar, yepyeni bölümle şimdi karşınızdayım. Dün sekiz dokuz gibi yola çıktım Singkil'e doğru. Ortalama altı yedi saat demişlerdi klasik. Şu an saat on bir, hala yoldayız. Trafik var acayip. Yol hala devam ediyor. Sel olmuş. Ben önceki arabalar gibi zannettim. Şoför arka koltuğunu aldım. Onu da ayağını uzatabiliyorsun, böyle rahat oluyor falan. Araba küçükmüş abi, üç kişi sıkışarak gittik. Hayatımda dinlediğim en kötü müzikler, bangır bangır, uyuyamadım falan böyle. Bayağı kötü bir yolculuktu. Ya sanırım hayatımın en kötü yolculuğunu tecrübe etmiş oldum. Bu da böyle ya, bangır bangır müzik dinliyorlar. Böyle gerçekten çok kötü müzikler. Neyse bir saat yol kaldı. Acayip trafik var. Yani sabahtan beri de böyle trafikte kaldım. Sel olmuş. İskeleye geldik. Adaya götürecek adam beni. iki yüz bin rupiye diyor. İşte yüz seksen yüz yetmiş lira falan civarı. Hmm, gidiyoruz. Dostlar şimdi geldim. Hostele yerleştim. Hemen odayı göstereyim. Böyle çift kişilik yataklı falan var. Tuvalet ve banyo dışarıda. altmış bin rupiye yani seksen lira falan yapıyor. Şimdi fiyat araştırması yaptım. Burada bir sürü ada var. Yani burası bayağı güzel, böyle lokal bir yer. Aslında fiyatlar uygun gibi yani. seksen lira bu oda, iki kişi gelsen kişi başı kırk liraya hallediyorsun yani. Şimdi şey sordum. Ada turu falan sordum. Snorkeling dahil. Balıkları falan izliyorsun. Mercanları izliyorsun. O dahil, öğle yemeği dahil. Tam gün tur bir milyon üç yüz rupiye falan yapıyor. O da bin beş yüz, bin, bin, bin altı yüz, bin yedi yüz lira. Aslında uygun, şöyle uygun. Ben şimdi tek başıma olduğum için botun bütün fiyatını sana ödetiyorlar. Ee, yani grupla gelsen burada mesela beş kişiyle gelsen, altı kişiyle gelsen fiyatları otomatik olarak o kadar kişiye bölüyorsun. Bayağı karlı oluyor. Ben o kadar para ödeyemeyeceğim için bir pazarlık yapmaya çalışıyorum. Ben hani bir adaya giderim, orada fotoğraf video çekerim.
Belki yüzerim. Bir de geri dönüş. O şekilde halletmeye çalışıyorum. Yani böyle arkadaşlarla falan filan gelse harbiden bayağı ucuz bir yermiş burası. Yani tavsiye ederim eğer yolunuz düşerse Sumatra'ya gelmeyi. Bakalım ben işte yani bir kişi numarası var burada botu olanlar. Onlarla bir şekilde pazarlık yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar yine bir tanıdık beni buldu. Yani benim tanıdığım değil. Banda Aceh'den bir tanıdığın tanıdığı. Burada yaşayan biri. Neyse anlatacağım. Böyle ortamlardayız yani adada. Neyse arkadaş işte Banda Aceh'den bir arkadaş tanıdığın tanıdığının tanıdığı beni buldu, mesaj attı falan. Şimdi çok güzel bir tur rotası çıkarıyor bizim için. Uygun fiyata anlaşırsak yarın müthiş bir yere gidebiliriz. Say hello
Hello.
for my YouTube channel. His name is Hanaf.
Yes, I'm from Pulau Banyak.
Hanaf. Uh, Pulau Banyak. Bu, buranın yerlisi, işte botu varmış, tur rehberliği yapıyor.
Yeah.
İşte o bana mesaj attı. Banda Aceh'de işte Buhari Hoca'nın arkadaşının arkadaşının öyle bir şey işte yani. Öyle numaram dolanıyor elden ele. Bir bakalım, çok güzel rotalar çıkardı. Fiyatla anlaşabilirsek yarın mükemmel bir tur olacak gibi. İnşallah hava da iyi olursa. Hey. Böyle bir ortamdayız. <laughs> Yepyeni günden herkese selamlar dostlar. Şu an saat iki gibi. Yani şu saate kadar hep yağmur yağdı. Hava daha yeni açtı. Yani tam da açtı sayılmaz. İşte dün anlatmıştım. dört beş ada ve bölge ziyaret edeceğiz Hanif'le beraber. Hanif ismi yazıyor burada, Hanif. Ee, şimdi birkaç tanesi ziyaret edeceğiz çünkü çok vakit yok gibi. Şöyleden sonra çıkıyoruz bakalım. Turlayacağız. Tek motorlu bot. Burada dalış malzememiz var. Gidelim sizle beraber görelim neler varmış. Çok heyecanlıyım.
Ada orang.
What, what they doing?
Hah?
What they doing?
Uh, ikan hias. You know ikan hias?
Arkadaşlar bir şey arıyormuş yerde. Denizin altında. Dekoratif fish. Ha.
Ya.
Yani ya dekoratif fish ne oluyorsa herhalde değişik bir balık türü. Dekoratif balık. Şnorkelle balık avlıyorlar. Var ya tam aslında belgesellik konu ha. Neyse belki bir gün belgesel çekmeye de gelirim buralara. Abi çok güzel ama ya. Şu an var ya. Deniz çok güzel, ortam çok güzel.
Çok şükür. Her yer ada. Bakın. Burada bir ada var. Şurada bir ada var. Burada bir ada, ada var. Orası bir ada. Her yer ada. Denizin rengi mükemmel. Suyun dibi gözüküyor ya. Abi müthiş. Şu renge bakın ya. Allah Allah.
Okay, sir.
Nice.
Welcome to Pulau Rangit.
Rangit.
Yeah, Rangit.
Welcome to Pulau Rangit. Rangit adasından geldik şimdi. Oo, bu ne ya? Botu park ettik. Şimdi şu deniz fenerinin üzerine çıkacağız.
This.
Oo. Wow. Mantaba. Bu ne güzellik böyle ya. Vallahi. Şimdi geldiğimiz yer böyle adaların ortasında bir adacık.
Robinson Crusoe'ya buradan selam olsun. Keşfedilmemiş yerleri keşfetmeye devam ediyorum. Neyse, şimdi biraz balık seyredelim hep beraber. Bakın karşıdan nasıl yağmur geliyor. Burada da yağıyor yağmur. Çok güzel değil mi ya? Yağmurun içinde yüzmek. Vay arkadaş, balıklar çok güzeldi ya. Isırdı falan bir tanesi. Efsaneydi ya. Şu an yağmur da yağıyor. Şuraya bir, de, bir kez daha gideceğim. Bakalım. Bir elamet geldi. Uuu. Adada fırtınada mahsur kaldık. Güzel başladı.
Geldik. Çocuklar yüzüyor burada. Abi ne güzel hayatlar var ya dünyada. İnsanlar ne güzel yaşıyorlar. <laughs> Thank you brother.
Thank you.
Bisa sama kami dong.
Naiklah.
Iya iya dah. Awas, kita mau. Tahu kita jadi dah. Mau.
Geldik. Adanın ucuna geldik. Banyak Adası'nın ucuna. Burada gördüğünüz gibi çoğunluk geçimini denizden sağlıyor. Balıkçılık dışında da ya, yerel turistleri gezdiriyorlar. Bir kesimde öyle yapıyor. Ee, yabancı turist çok yok benim gördüğüm kadarıyla. Konuştuğum kadarıyla da öyle. Ee, ama da buradan biraz daha ileriki adalarda sörf noktaları varmış. Muhtemelen orada birileri vardır. Yabancılar vardır. Gidip oraya bakmak lazım. Büyük dalgalı yerler varmış. Ama benim çok bütçem olmadığı için o adalara gidemedim. Mevcut yakındaki adaları geziyorum işte. Aa, Turtles. Kaplumbağalar. Uy.
Ih.
Dur madem ben de elime alayım ya. Gel bakayım neredesin?
Sekarang baby penyu sudah lahir.
Lan ne güzel. Çok güzel yaratık ya.
Ini bos, baby penyu. Uh, banyak sekali.
Hello. <laughs> Kahvaltımızı yaptık, yemeğimizi yedik. Yolumuza devam edeceğiz.
Main laut orang itu.
Ne yapıyorsunuz? Ne bu?
Say halo. Kata kan di halo.
Lan içinde içinde hala var bunların.
Halo paman. Itulah, nggak bawa kepeng pacar. Mana? Ke sini tuh. Oh. Ah, di ujung batu.
Hello. Ha, okul varmış lan, okuldan geliyorlar. Normalde işte Hanaf'la
Bisa bahasa Indo?
No.
Oh. Oh.
Normalde Hanaf'la işte motoru ayarlayıp buradan gidecektik ama motor sahibi Pulau Banyak'a dönmüş.
Dia bisa.
Banyak diğer adaya dönmüş. Şimdi çocuklarla gidiyoruz. Çocuklar götürüyor bizi.
Welcome.
Welcome to Wisata Ujung Batu.
Wish.
Oo. Allah.
Wadi mantap, Wadi. Wadi mantap. Mantap Wadi.
Wow. Wow ki ne wow.
Arkadaşlar şimdi bu hostelde arkadaşlarla tanıştım. Şimdi onlarla yüzmeye gidiyoruz. Say hello.
Hello.
Hello to Turkey.
Hello. Hello Turkey, hello.
Şimdi hemen olayı anlatayım. İşte ben o kaldığım hostelin orada oturuyordum. Öyle tanıştık. Onlar da orada kalıyorlar. Üç arkadaş gelmişler motorlarıyla beraber. Evet, tanıştık, beraber yemek yedik, yüzmeye geldik falan filan. Yarın bunlar büyük adaya gideceklermiş. Buradan bir yarım saat, bir saatlik uzaklıkta. Kamp kuracaklarmış falan üç dört gün. Beni çağırdılar. Sen de gel falan filan dediler. Ben normalde bugün ya da yarın gidecektim. Çünkü on bir gün sonra vizem dolacak. Endonezya'da vizem doluyor. Ayın yirmisinde bitecek, on bir gün sonra. Çıkmam lazım ülkeden. Vize dolduğu için. Biz bakalım şurada voleybol oynuyorlar. Voleybolu iz-, izleyelim biraz. Dostlar şimdi hostele geldim. Ee, kararımı verdim. Hostelde tanıştığımız arkadaşlarla kamp macerası yapacağım. Normalde bugün gidecektim. Singkil'e geri dönecektim. Oradan Lektoba'ya falan gidecektim. Ama yani bir adada lokallerle kamp yapmış olmak beni daha çok cezbetti. Evet, bir zaman biraz kısıtlı. on gün kaldı vizemin bitmesine. Ama yine de yetişirim bir şekilde diye düşünüyorum. Öyle yani. O videoda artık bir sonraki video olur. Bu videoyu burada kapatayım. Banyak ve birkaç ada turu bu şekilde arkadaşlar. Şimdi Tuanku Adası'na kampa gidiyoruz. O, o bölümde görüşürüz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.